Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Öğretmenim ben yapamıyorum.
Bunu herkes yapıyor canım, şey değil. Mantığı kavradığınızda yaparsınız. Mantığı kavramak önemli. Hani soruyu tam olarak anladığınızda işte çözümler öyle. Problemi tam olarak anladığında problemi çözüm yolunu geliştirebiliyorsunuz. Bu Hanoi kulelerinde problemleri çözerken siz bazen şeyi anlamıyorsunuz tam olarak. Problemin çözümünü anlamıyorsunuz. Rastgele hareketler ettiriyorsunuz. Rastgele hareket ettirdiğinizde çözüme ulaşmak uzun zaman alabiliyor. Ama mantığını anladığınızda mesela orada alttaki yüksek sayılı blokların hareket etme özgürlüğünü onlara verdiğinizde, onlara hareket ettirebilir hale geldiğinizde ise çözüm kolaylaşıyor.
Hocam bu ne ya?
Bu ne öğretmenim?
Rüzgardan geliyor.
Hocam çok güzel.
Öğretmenim rüzgardan geliyor.
Doldu.
O neydi öyle?
Rüzgar bugün görevimiz tehlikeyi fragmanı izletiyor.
Öğretmenim bu ne? Evet, ekran görüntüsü nasıl geliyor?
Yok şeyin fragmanı. Görevimiz tehlikenin fragmanı izletiyor.
Rüzgar.
Tabii her şeyin bir sonu var.
Öğretmenim siz mi kapattınız sesini?
Yok, yok.
Kendisi açıyor.
Rüzgar'cığım, yani sesini kısabiliyorsam seni derslerine gönderebilirim.
Öğretmenim derste video mu izliyoruz şey? Rüzgar.
Hocam çok komik.
Sana 10 saniye veriyorum. 10 saniye içinde.
Ben derste iki tane rüzgar var.
Değil mi?
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.